Bir proje üzerinde çalışıyoruz. Kanalda bunun videosunu açıkladık. Takip etmeyenler varsa buradan abone olup takip edebilirler. Arkadaşlar, kendi işinizi kurmak istiyorsanız çok güzel bir fırsat var. Acaba bu fırsat neydi? Şartları neydi? Hangi sektörleri destekliyor? Ve uzmanlık istiyor mu istemiyor mu? Tüm bunların hepsini kanal videosunda yayınladık arkadaşlar. Şuradan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çukur vardı. Yağmur da var. Örnek bir iş fikri olacak olursa arkadaşlar, yağmur sularını nasıl değerlendirebiliriz? Bildiğiniz gibi tarımsal üretimde kullanabiliriz. Bunun içerisindeki kimyasal ve tuz oranı normal sudan daha düşük olduğundan dolayı bu verim artışında ciddi bir artış sağlayabilir. Üstelik ücretsiz. Yukarıdan kendi geliyor su. Sizin aramanıza gerek yok. Sadece depolayacak üniteyi ve otomasyonlu tarımsal tesisi kurmanız gerekiyor. Ve hibe desteği de aldığınız için kendi projeniz ve kendi işiniz olmuş olacak. Takipte kalın.